Arkadaşlar, geçtiğimiz günlerde Çin'deydim ve Vivo'nun davetiyle X300 serisi telefonları yakından görmek için Şangay'daki lansmana katıldım. Anlatacak çok şey birikti. Şimdi hemen Vivo'nun yeni telefonlarıyla ilgili ilk izlenimlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Ama telefon kadar önemli olan bir başka konu da Origin OS olacak. Çünkü bu yazılımı artık Türkiye'deki Vivo telefonlarda da göreceğiz. Ona da zaten ayrıca değineceğim. Hazırsanız hadi başlıyoruz. Vivo'nun X300 serisi resmen duyuruldu. Karşımıza iki yeni model geldi. X300 ve X300 Pro. Bu arada en başta söyleyeyim, X300 ve 300 Pro'yu beraber anlatacağım. Ancak kamera tarafından konuşurken 300 Pro üzerinden ilerleyeceğim. Onu bilginiz olsun. Geçen dönem duyurulan X200 serisinde X200, X200 Pro ve X200 Pro Mini modelleri vardı. Yani 3 model ve 3 farklı ihtiyaç gözetilmişti. Şimdi ise bu sayı 2'ye düştü. Elbette bu tesadüf değil. Vivo X300 öyle kompakt ve Pro'ya kafa tutan bir telefon haline getirmişti ki Mini'nin ruhunu biz X300'de de görüyoruz. Yani X200 Mini ile X300'ü aslında yan yana getirip farklarına ve benzerliklerine bakmak çok daha doğru olur. Vivo 30 yaşını dolduran bir marka, Çin'in en çok satan markası, Türkiye'de de her geçen yıl daha iyi işlere imza atan, ülkemizde üretim yapan ve pek çok kişiyi de istihdam eden bir teknoloji üreticisi. Her iki telefonda 3 nanometre mimariye sahip, Dimensity 9500 Yonga setine sahip. Bu güçlü işlemci X300 modellerini bir üst seviyeye çıkarıyor. Düşünün, Antutu testinde 4 milyon üzerinde puanları görecek kadar da iddialı. Geçen yılın X200 modeli aynı boyutta ancak daha donanımlı olan X200 Pro'nun gölgesinde kimliğini bulmakta zorlanmıştı. Yani çok bir iddiası yoktu. Ancak bu yılın 6.31 inçlik X300'ü çok daha mantıklı bir cihaz haline gelmiş. Ekran ve batarya teknolojisi, tasarım ve yapı kalitesiyle işlem gücü açısından Pro modeline denk. Ancak kamera performansı bakımından ondan biraz geride kalıyor. Kalsın da zaten sonuçta X300 Pro ile bir farklarının da olması lazım. Çin'deki lansmanda şu dikkatimi çekti. Sahnede X300 sık sık X300 Pro Mini olarak lanse edildi, anıldı yani. Bu da az önce belirttiğim gibi X300'ün X200 Mini sınıfında olduğunu bize gösteriyor. Küçük model ana kamerasında X300 Pro'nun telefoto kamerasında da kullanılan 1'e 1.4 inç 200 megapiksel ISOCELL HBB sensörünü taşıyor. Bu X200'deki 1'e 1.56 inç 50 megapiksel sensöre göre tabii ki ciddi bir yükseltme yani. Ayrıca ön kamerada da yine 32 megapikselden 50 megapiksele çıkarılmış. Bu da önemli ve haliyle de X300 Pro ile aynı. Geri kalan kameralar geçen yılın X200 ile benzer. Ancak en büyük fark daha kompakt gövde. Küçük amiral gemisi sevenler yeni X300'ü beğenecek. 151 mm yükseklik, 72 mm genişlik, 8 mm'den az kalınlık ve sadece 190 gram ağırlık. Gövde ön ve arka yüzeylerde düz, kenarlarda mat düz çerçeveye sahip. Mavi, mor, pembe ve kırmızı gibi farklı renk seçenekleri var. Vivo X300 Pro selefine doğrudan bir yükseltme niteliğinde. Yonga seti yıllık olarak güncellenmiş, gövde ise daha rafine hale gelmiş. Telefon 8 mm inceliğinde ve ön ile arka yüzeyleri düz, ancak küçük modele kıyasla camın çerçeveyle birleştiği noktada Çok hafif bir 3 boyutlu eğim var. Çerçeve artık parlak değil, mat bir kaplamaya sahip. Kamera sistemi de elden geçirilmiş, yüzeyde benzer görünse de vivo 85 mm 2.67 diyafram açıklığına sahip. Zeiss APO telefoto kameranın tamamen yeni olduğunu söylüyor. Teknik olarak bu değerler X200 Pro ile aynı fakat X300 Pro'daki zoom kamerası vivo ve Samsung'un 2 yıllık ortak çalışması sonucu geliştirilen ISOCELL HPB sensörünü kullanıyor. HPB'nin standart HP9'a kıyasla tam olarak nasıl farklılaştığı ise belirtilmedi açıkçası. Her iki telefonda yeni nesil silikon anot batarya teknolojisini kullanıyor. Bu Vivo'nun 4. nesil teknolojisi ve 2. nesil yarı katı hal bataryası. X300 Pro'da 6510 mAh batarya var. X300'de ise 6040 mAh batarya var. Vivo donanım ve yazılım optimizasyonları sayesinde bu bataryaların performansının sırasıyla 7500 ve 7000 mAh kapasiteli pillere denk geldiğini söylüyor. Yazılım önemli tabii ki, burada onu söylemek lazım. Ayrıca soğuk hava performansı da yine etkileyici. Lansmanda gösterilen bir demoda telefonlardan biri buz bloğunun içinde saatlerce çalışmaya devam etti. Bu da dikkat çekici. Yeni seri Vivo'nun OriginOS 6 arayüzüyle geliyor. Bu sürüm yeni bir şeffaf tasarıma, yeni bir motor yapısına sahip ve Dimensity 9500'den maksimum verim almayı hedefliyor. Vivo, Android'i baştan aşağı yeniden yapılandırdığını, bu sayede daha iyi pil verimliliği ve performans elde edildiğini iddia ediyor. Tabii ki bunu göreceğiz. Ultra Core Computing, Dual Rendering ve Memory Fusion gibi teknolojiler tamamen büyük çekirdekli işlemcinin sürdürülebilir performansını en üst düzeye çıkarıyor. Vivo'nun X300 serisi bu yıl daha dengeli hissediliyor. Geçen yılın X200 modeli neden Pro olmayan bir versiyona gerek olduğu sorusunu akla getiriyordu. Ancak X300 daha güçlü bir konumda. Boyut iki telefon arasındaki en kolay ayırt edici unsur açıkçası ve 6.31 inçlik Vivo X300 6.78 inçlik X300 Pro için tamamlayıcı gibi duruyor. Her iki telefon da elde benzer bir his veriyor. Vivo bu tasarımda özel bir teknik kullanmış. Bu gerçekten dokunarak hissedilmesi gereken bir şey. Burada anlatınca da anlaşılmayabilir ama ben size cam yüzeyin gerçekten kadife gibi hissettirdiğini söyleyebilirim. Arka panelin dokusu yumuşak ve mat, ayrıca parmak izi de tutmuyor. Yeni X300 telefonlardaki en büyük fiziksel değişiklik her iki cihazda da cam panellerin hafif kavisli hale gelmesi. X200 serisinde ön ve arka cam paneller çok belirgin bir eğime sahipti. Bu yılki modellerde hala 3 boyutlu kenarlı cam paneller var ancak bu kavis çok daha küçük. Bu eski telefonlardaki aşırı kavisli camla modern iPhone ve Galaxy'lerdeki keskin düz kesim tasarım arasında hoş bir denge kurmuş. X200 serisine göre diğer büyük fark da çerçeve tarafında. Yeni modellerde çerçeve biraz daha geniş ve arka panel gibi mat bir yapıya sahip. Bu aslında aynı zamanda parmak izi tutmayan bir yüzey anlamına geliyor ki bu da güzel bir bonus. Vivo X300 Pro siyah, kahverengi, mavi ve beyaz olmak üzere 4 renkte geliyor. Türkiye'de de bu tüm renkler olmayacak, onu da söyleyeyim. Vivo X300 Pro'nun kontrol tuşları da yine ilginç. Telefonda X200 Ultra'daki gibi özel bir kamera düğmesi bulunmuyor. Bunun yerine üst sol tarafta çok işlevli bir tuş yer alıyor ve iPhone'un eylem tuşuna oldukça benziyor.
Bu tuşu özelleştirebiliyoruz, yani farklı görevler atayabiliyoruz. Ayar menüsü de yine fazlasıyla iPhone'u andırıyor. Vivo X300'e bakınca bu cihaz tam anlamıyla kompakt bir amiral gemisi. Küçük ve hafif hissettiriyor ancak Galaxy S25 veya iPhone 17, 17 Pro gibi rakiplerinden farklı bir dokusu var. 6.31 inçlik 1216'ya 2640 piksel çözünürlüklü 8T LTPO ekranı iyi görünüyor. X300 Pro modelinde bulunan özel eylem tuşuna sahip değil. Bu da biraz üzücü tabii ki. Vivo'nun bu donanıma sahip olduğu belli. Dolayısıyla bu fark gereksiz olmuş. En azından X300'de daha fazla renk seçeneği var. Siyah, mavi, mor ve ilginç bir şeftali tonuna sahip pembe ve kırmızı. Bu renklerden bir kısmı tabii ülkemize gelecek. Vivo X300 ve X300 Pro MediaTek'in en yeni ve en güçlü amiral gemisi Yonga seti olan Dimensity 9500'ü kullanıyor. Bu çip yalnızca performans değil, verimlilik açısından da önceki nesil Dimensity 9400'e göre ciddi bir sıçrama vaat ediyor. Yonga seti 1+3+4 çekirdek konfigürasyonuna sahip 8 çekirdekli bir CPU barındırıyor. Ancak çekirdekler yeni ARM C1 mimarisi üzerine kurulu ve tamamı büyük çekirdek tasarımına dayanıyor. Ana çekirdek ARM C1 Ultra 4.21 GHz hızında, 3C1 Premium çekirdek 3.5 GHz hızında ve 4C1 Pro çekirdek de yine 2.7 GHz hızında çalışıyor. GPU tarafında da ARM G1 Ultra var. Bu da daha yüksek performans, daha düşük güç tüketimi ve gelişmiş ışın izleme yani Ray Tracing yetenekleri sunuyor. Yeni MediaTek Yongası ile ilgili ilginç bir detay da vereyim size. Dimensity 9500'ü Vivo ve MediaTek birlikte geliştirmiş. Yani bu işlemci üzerinde ortak hareket etmişler, işbirliği yapmışlar. Ayrıca Vivo'nun kendi ürettiği V3 Plus görüntü işleme çipi yine doğrudan Dimensity 9500'e entegre edilmiş ve görünüşe göre diğer üreticiler de yine bu teknolojiden yararlanabilecek. Vivo ayrıca depolama hızlarını da arttırmış. X300 Pro ile şirket akıllı telefonlarda bir ilke imza atarak çift UFS 4.1 konfigürasyonu tanıttı. Bu sistem PC'lerdeki RAID 0 yapısına benziyor. İki UFS 4.1 yongasını paralel çalıştırarak daha yüksek veri aktarımızı sağlıyor. Vivo bu yöntemin büyük dosya aktarımını %70 oranında hızlandırdığını iddia ediyor. Bunu tabii ki test etme şansım olmadı ama ettiğimde ayrıca paylaşmak isterim. Önceki nesille karşılaştırıldığında X300 ve X300 Pro tek çekirdek ve çoklu çekirdek testlerinde ortalama %25 daha iyi performans sunuyor. MediaTek çoklu çekirdekte %17, tek çekirdekte %32 artış vaat ediyor. Yeni GPU tarafında ise Dimensity 9400'ün Immortalis G925 GPU'suna göre %19'luk bir performans artışı söz konusu. Bu MediaTek'in iddia ettiği %33'lük artışın biraz altında kalsa da %20'ye yakın bir grafik performansı kazanımı da hiç fena değil. Dimensity 9500 rakipleri karşısında da yine iddialı. Bu çip Snapdragon 8 Elite ve hatta 4 Galaxy olarak bilinen hız aşırtmalı sürümden bile daha iyi performans gösteriyor.
Bu farkı hem CPU hem GPU hem de tabii ki AnTuTu gibi karma testlerde açıkça görebilmek mümkün. Şu anda Dimensity 9500'ü aşan tek Android Yonga seti yeni çıkan Snapdragon 8 Elite Gen 5. Geçtiğimiz haftalarda Huawei'de Qualcomm'un lansmanına katılma şansım olmuştu. Orada hem PC hem de mobil işlemcilerini yine Qualcomm duyurmuştu. Snapdragon 8 Elite Gen 5 fazlasıyla güçlü bir mobil işlemci ve yeni nesil amiral telefonlarda da yine bu işlemciyi sık sık göreceğiz. Ancak tabii ki konumuz Qualcomm'un bu yeni çipi değil ve konumuza geri dönelim. X300 Pro Geekbench'teki tek ve çok çekirdek testlerinde Xiaomi 17 Pro Max'le oldukça yakın sonuçlar veriyor. Snapdragon 8 Elite Gen 5 Dimensity 9500'ü yalnızca %2 ile 3 farklı geçebiliyor. İlginç şekilde Vivo X300 Pro AnTuTu 10 testinde yine burada Xiaomi 17 Pro Max'ten daha yüksek skor alıyor. Yani aralarında öyle büyük bir fark yok gibi duruyor. Vivo X300 Pro hali hazırda sağlam bir kamera sistemine sahip olan selefine ince ama anlamlı iyileştirmeler getiriyor. Aynı zamanda Vivo markanın en üst seviyesi olan X200 Ultra modelinin üzerine çıkmamaya da çalışmış. Bakın burası çok önemli. Ultra modeli hala 35 mm ve 14 mm 1'e 1.28 inç kamera ile daha parlak 2.3 diyaframlı 85 mm telefoto lens üzerinde tek model konumunda. Yüzeyde bakıldığında X300 Pro X200 Pro ile neredeyse aynı kamera yapısına sahip gibi görünüyor. Ancak biraz daha derine indiğinizde bazı sensörlerde ince değişiklikler fark edilebiliyor. Ana kamera 50 megapiksel LYT 828, yani Sony ile ortak geliştirilen yeni bir sensör var burada. Vivo'nun kendi VCS 3.0 teknolojisini kullanıyor ve tabii ki bu da daha doğru renk üretimi sağlıyor. Ana kameranın optik sabitleme açısı da yükseltilmiş ve artık gimbal sayesinde stabilizasyon sunabiliyor. Vivo X300 ise bu özelliğe sahip değil. Temel 3.7x telefoto kamera görünüşte aynı 85 mm 2.67 diyafram açıklığına sahip Zeiss T kaplamalı APO sertifikalı lens gibi duruyor. Muhtemelen daha önceki modellerdeki plastik yerine lens elemanları artık florit camdan üretilmiş. Vivo burada kullanılan ISOCELL HBB sensörünün Samsung ile 2 yıllık bir ortak çalışmanın ürünü olduğunu söylüyor. Sensör boyutu 1'e 1.4 inç ile aynı. Dolayısıyla gelişmeler donanımdan ziyade işleme tarafında olmuş gibi görünüyor. Bu işleme sürecinde Vivo'nun kendi VS1 çipi, VS çipi ve Dimensity 9500'ün kendi görüntüleme NPU'su ile birlikte çalışıyor. Tüm bu donanım birleşerek otomatik odaklama ve hareket takibi performansını ciddi biçimde arttırıyor. Vivo takip kararlılığının %200'den fazla iyileştiğini, kameranın milisaniye seviyesinde takip ve deklanşör tepkisi verdiğini söylüyor. Bu da tabii ki konser veya spor etkinliği gibi hızlı hareket eden objeleri çok daha istikrarlı biçimde yakalayabileceğimiz anlamına geliyor. Ön kamerada önemli yükseltme almış, artık 50 megapiksel çözünürlüklü ve otomatik odaklama yani otofokus özelliğine sahip. Yani burada da yine X200 Ultra ile aynı seviyeye gelmiş. Yani aynı sensörü kullanmış. Vivo çift çip yapısından faydalanarak video yeteneklerini de geliştirmiş. X300 Pro sinematik bokeh video modunu 4K 60 FPS'ye kadar destekliyor. Vivo'nun iddiasına göre bu dünyada bir ilk ama ben bu modun tarihçesini çok bilmiyorum açıkçası. O yüzden de bir yorum yapmak istemiyorum. Ayrıca hem geniş hem telefoto kameralar 4K 120 FPS'ye kadar çift kanallı elektronik görüntüleme sabitleme yani EIS desteğine sahip. Gerçek profesyoneller için ise artık tüm odak uzaklıklarında 4K 120 FPS'de 10 bit log video kaydı mümkün. Kamera ayrıca 4K 60 FPS'ye kadar Dolby Vision video kaydı yapabiliyor. Bir diğer yeni özellik ise çift alanlı video kaydı. Bu mod ön ve arka kameraların video akışlarını aynı anda birleştiriyor. Ayrıca video kaydederken sadece kare dondurmak yerine gerçek bir fotoğraf çekebilmek de mümkün. Tıpkı X200 Ultra'da olduğu gibi X300 Pro'da opsiyonel bir fotoğrafçılık kiti yani fotoğrafi kitle birlikte satın alınabiliyor. Bu kit batarya tutacağına sahip özel bir kılıf ve 2.35x telefoto yani optik telefoto uzatma lensi içeriyor. Bu lens 85 mm telefoto kamerayı 200 mm'ye kadar optik olarak genişletiyor. Kılıfın önceki nesillere göre iyileştirildiği görülüyor ve uzatıcı lens tüm kamera modlarında çalışabiliyor. Şimdilik bu lenslerle çekilmiş çok fazla fotoğraf karesi elimde yok. Çünkü bu ekipmanı kullanma şansım maalesef olmadı. Umarım bana geldiğinde daha detaylı çekimler yapabileceğim. Kamerayla çektiğim örnekleri sizlerle paylaşıyorum ama daha uzun süreli inceleme için fotoğrafçılık kitiyle birlikte X300 serisi elime geldiğinde çekimlerle ilgili daha detaylı konuşabiliriz. Bugüne kadar Vivo akıllı telefonlarında sadece Çin pazarı için üretilen modeller Origin OS işletim sistemini kullanıyordu. Türkiye dahil uluslararası pazarlarda satılan Vivo telefonlar ise Funtouch OS adlı farklı bir yazılımla çalışıyordu. Ben genellikle Funtouch OS'i biraz eski moda bir görünüm ve hisse sahip olduğu için çok alışamadım. Origin OS'i denemek isteyenler dolaylı yoldan Çin'den telefon getirip kullanabiliyor elbette. Ama o da tabii ki sıkıntılı çünkü Çin'de satılan modelleri kullanmaya kalktığınızda Çin'e özel ön yüklü uygulamalar, banka ve ödeme uygulamalarını kısıtlamalar ve çoğu zaman da yine öngörülemeyen başka sorunlarla birlikte geliyor. Ama bu sıkıntılarla boğuşmak artık gerekmiyor çünkü artık Origin OS bundan sonra hem Çin içindeki hem de küresel modellerde çalışacak tek kullanıcı arayüzü olacak. Funtouch OS'e ufaktan bir elveda da diyebiliriz aslında. Ülkemizde satışa çıkacak X300 serisi doğrudan Origin OS 6 yüklü olarak kutusundan çıkacak. İlerleyen dönemlerde de Funtouch OS yüklü telefonların bir kısmında yine bu yazılım gelecek. Origin OS 6 sürümü daha önce Çin'deki Vivo modellerinde gördüğüm Origin OS 5'e göre kesinlikle büyük bir adım. Ancak Funtouch OS 15 açısından bakıldığında çok daha büyük bir değişim elbette. Benim için de esas ilgi çekici nokta bu. Origin OS 6 ile ilgili uzmanlarla görüşme şansı buldum Şangay'da. Onların dediğine göre bu sürüm kaynak kullanımını optimize ediyor ve hem hızı hem de pil ömrünü iyileştiriyor. Yeni sistemde Ultra Core Computing adlı bir özellik var ve süreçler arası kaynak tahsisini Android'den daha iyi yaptığı iddiasında. Yani rakam vermek gerekirse uygulamaların ilk açıldığında %18.5 daha hızlı başlangıç, kaydırma sırasında %10.5 daha stabil kare hızları sağlanıyor. Memory Fusion özelliği yüksek yük altındaki durumlarda yükleme hızlarını arttırıyor. Vivo'nun verdiği örneğe göre 5000 fotoğraf gibi bir albüm artık %106 daha hızlı açılıyor ve saniyeler içinde yükleniyor.
Ayrıca 47 uygulama arka planda açık kalabiliyor. Görüntü olarak da elimizde daha iyi bir malzeme var. Vivo OriginOS'te animasyonlara büyük önem vermiş. Animasyonlar daha tepkisel hale gelmiş. Örneğin zıplama efekti, bulanık geçişler ve kullanıcı hareketi hızını yansıtan geçişler eklenmiş. Bunlar tam olarak parmakla tarif edilemese de telefonun dokunuşları öncekine göre çok daha doğal tepki verdiği hissediliyor. Funtouch OS 15'e kıyasla belirgin bir biçimde daha akıcı çalışıyor. Vivo bu güncellemede pürüzsüzlük konusuna, yani akıcılık konusuna özellikle odaklanmış. Yine rakam vermek gerekirse OriginOS 6 ile birlikte dokunma tepkisi hızında %41 artış ve rakiplerine göre %26 daha iyi tepki süresi söz konusu. Tüm bu anlattıklarımdan yola çıkarak da yine vivo amiral gemisi modellerinde 5 yıl boyunca ilk günkü kadar akıcı deneyim vaat ediyor. 5 yıl kullandıktan sonra tabii tekrar bir konuşmamız lazım ama Vivo'nun iddiası bu şekilde. Geçen yılın X200 Pro modeli hala bu iddiayı destekleyecek kadar akıcı çalışıyor. Hala kullanıyorum onu. Dolayısıyla da Vivo pek de haksız sayılmaz yani bence, onu da söyleyeyim. OriginOS 6 bugüne kadar yalnızca Çin modellerinde bulunan daha estetik Origin tasarımını artık küresel Vivo telefonlarına da getiriyor. Yeni sürümle birlikte şunları görüyoruz. Ayarlar menüsü yeniden tasarlanmış, bildirim paneli ve kontrol merkezi daha modern bir görünüme kavuşmuş, özel bir yazı tipi eklenmiş, tam 2800 simge yeniden tasarlanmış. Kontrol merkezi sanıyorum ki Funtouch OS'ten gelen kullanıcılar için en belirgin değişikliklerden biri. Yeni gradyan bulanıklık efektleri ve geçiş animasyonları burada çok dikkat çekiyor. Kilit ekranında ise Flip Cards, yani çevrilen kartlar diyebileceğimiz bir özellik var. Kullanıcılar galeriden 4 farklı fotoğraf seçebiliyor ve telefonu yana eğdiklerinde kilit ekranı bu fotoğraflar arasında akıcı biçimde geçiş yapıyor. Daha önceki OriginOS sürümlerinden tanıdık ama Funtouch kullanıcıları için de yine tamamen yeni olan bir başka özellik de Origin Island. Bunun da üzerine durdu Vivo bu arada. Bu ön kamera çevresinde yer alan dinamik siyah bir alan, saat, müzik oynatıcı gibi bilgileri gösteriyor ve kopyala yapıştır işlemlerinde etkileşimli bir alan haline geliyor. Yani iPhone'larda ve diğer Android'lerde gördüğümüz bir şey ama hakikaten kullanışlı yapmışlar adamlar yani. Elbette bir dizi yapay zeka destekli özellikle bu telefonda mevcut yazılımda yani. Ama açıkçası çok kullanma şansım olmadı. Vaktimiz hakikaten çok dardı orada. O yüzden üzerine şimdilik durmayacağım. Telefon elime geldiğinde detaylıca kurcalayacağım. Genel olarak baktığımızda Vivo'nun Funtouch OS yerine Origin OS'i küresel olarak kullanmaya başlaması kesinlikle çok iyi haber. Önceki arayüz eski ve sıradandı ancak OriginOS 6 hem görsel açıdan çekici hem akıcı hem de birçok yeni işlev sunuyor. Bu da muhtemelen geniş bir kullanıcı kitlesi tarafından memnuniyetle karşılanacak. Vivo X300 ve X300 Pro'nun ikisi de fotoğrafçılık kitiyle birlikte ülkemize satışa çıkacak ama muhtemelen ikisi ayrı satılacak. Umarım kampanya olur ve fotoğrafçılık kiti de bu telefonlarla beraber gelir. Muhtemelen Kasım ayı gibi gelecek gibi duruyor bu telefonlar. Türkiye fiyatı hali şu an için belli değil. Ancak benim beklentim X200 Pro seviyesinde ya da bir tık üzerinde olması yönünde, yani yaklaşık 70.000-80.000 bandında olmasını beklerim. Vivo X300 ve X300 Pro ile ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Bu telefonlar elime ulaştığında yine tabii ki yeni videolarım olacak. Instagram, TikTok ve Facebook üzerinden de yine paylaşımlar yapacağım. Takipte kalın. Zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Umarım anlattığım, atladığım bir nokta yoktur yani. Varsa da kusura bakmayın şimdiden. Yeni bir videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.